Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere açık renk üzerinde muşabak tekniği göstermek istiyorum. Daha önce ben muşabak tekniğini yayınlamıştım ama birçok arkadaştan tepki aldım. Şöyle hem hızlı yaptığım hem de koyu renk olduğu için çok anlaşılmadığını söylediler. Ben de bu videoyu tekrar çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım tülüm çanta için ayarladığım bir tül. Bunun ölçüleri de çanta ölçülerinize göre değişir. Zaten standart ölçüler Instagram sayfalarında birçok çantacılar tarafından verilmekte. Ama ben 22'ye 14 çalışacağım için enini boyunu ona göre ayarladım. Şimdi arkadaşlar muşabak tekniğimizin ilk ayağında 3 tane gözümüz var. 3 gözden iğnemizi geçirip şu şekilde sabitliyoruz. Bakın. Daha sonra aynı yerden sabitlediğimiz ilk battığımız yerden bir alt sıraya şu üç gözün ortasından çıkıyoruz. Şimdi bakın 1, 2, 3. Bu üçüncü gözün tam ortasından alt sıradan çıktık. Yine 1, 2, 3 göz sayıyoruz. 3 göz altta kalacak. Yukarıya ilk battığımız yere tekrar çıkış yapıyoruz ve bu arada telimizi yatırıyoruz. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 göz iğnemizin altında, telimizin altında kalacak. Dördüncü gözden batıp bir alt sıraya geçiyoruz. Şu şekilde zikzaklarımızı oluşturmaya başlıyoruz. 1, 2, 3 göz, dördüncüden batıp yukarıdaki battığımız, çıktığımız yere tekrar geçiyoruz. Yine 1, 2, 3 göz bırakıyoruz. Dördüncüden bir alt sıradaki en sonki battığımız yere çıkıyoruz. 1, 2, 3 göz bırakıp dördüncüden batıyoruz. Bir üst sıraya bir önceki göze çıkıyoruz.
Yine 1, 2, 3 bırakıp aşağıya iniyoruz. Bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ben size daha kolay olması açısından 1, 2, 3, dördüncüden battım, bir alt sıradan çıktım tekrardan. 3 göz, bakın 3 göz kaldı iğnenin altında, dördüncüden battım, bir üst sıraya çıktım. Bu şekilde. Şimdi ben size kapatmayı da göstereyim arkadaşlar. Diğer sırada da tekrardan başlangıç yaparız. Şimdi kapatmada da çıktığımız telimiz bu şekilde. Bir alt sıra, en sondaki battığımız yere tekrar batıp onun altından bir önceki yerden çıkış yapıyoruz. Ve bu şekilde kapatmamızı yapıyoruz. Tekrar bir üst sıradaki ortak noktamız, zaten batışlardaki ortak noktamız olan bu göze batıp diğerinin altından bir önceki gözden çıkış yapıyoruz. Şöyle. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan tekrar aynı göze batıp alttan geçip bir gerideki gözden çıkıyoruz. Şimdi altta olan telimizi üste çıkartacağız. Bir üstteki ortak gözden çıkıp batıp bir gerideki gözden çıkıyoruz. Ortak noktamız olan alttaki göze batıyoruz. Bir geriden çıkıp kapatmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir üstteki gözden batıp bir geriden çıkış yapıyoruz. Yine bir alt sıraya geçtik. Alt sırayı da bu şekilde. Hep ortak noktamız olan üçüncü gözlerimiz, dördüncü gözlerimizden batıp bir geriden çıkış yapıyoruz. Üst sıradan alt sıradakini göze batıyoruz.
Geriye çıkış yapıyoruz. Bir üst sıradaki göze batıp bir geriden çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu muşabamızın ilk ayağı şuradan bakın bizim burada bir tane gözümüz kaldı. Biz bu gözden de batıp burayı tamamlıyoruz. Şimdi modelimizin bir alt sırasına geçeceğiz arkadaşlar. Bir alt sıraya geçerken de aynı sırada olmasına, aynı gözden takibine dikkat ediyoruz. Aynı göze bir alt sıradaki aynı sıraya geliyoruz. Yine iğnemizin altında 3 göz kalıp 4. göze batacağız. Yani şu alt sıranın orta noktası olan göze batıyoruz ve bir üst sıradaki gözden çıkış yapıyoruz. Şimdi bu zaten ikinci sıramızdı. İkinci sırayı tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Batıyoruz onu. Bir alt sıradaki gözden çıkıyoruz. Yine 3 tane bıraktık. Dördüncüden battık. Ortak olan şu gözden çıkışımızı yapıyoruz bakın. İkinci sıramızı aynı şekilde yapıyoruz. Bir alt sıraya çıkıyoruz tekrardan. 1, 2, 3, dördüncüden batıp bir üst sıradaki ortak gözden çıkışımızı yapıyoruz. Yine bunu aynı şekilde üstünden geçiyoruz. 1, 2, 3, dördüncüden batıp bir üst sıradaki ortak göze çıkış yapıyoruz. Dördüncüden battım. Üst sıraya çıkış yaptım. İkinci sıranın üstünden geçiyorum. Ve şimdi kapatmalara başlıyorum. Kapatmada burada tekrar geriden alacağım. Şimdi üstten kapatmayı yapıyorum bu tarafa. Şimdi burayı üstten alta kapatmayı yapıp iğnemi Şimdi şuradan batıp iğnemi 3. sıranın altından çıkartıyorum. Bakın, telim burada. Orta noktamız artık oluştu. Biz buradaki orta halkamızdaki gözden çıkıyoruz. Bir alt sıradaki halkaya geçiyoruz. Şimdi kapatmalarda üstten alta, alttan üste olacak şekilde kapatmalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Muşabak tekniği de arkadaşlar Hristo tekniği gibi kapatmasını üstte bitiriyorsunuz. Bakın. Zincir tekniği de denir buna. El nakışlarında da kullandığımız bir teknik. Ben de bunu telle çanta modeline çevirmiştim. Bu şekilde telimizi de buradan geçirip işlemimizi tamamlıyoruz. Ama benim gözüm <laughs> görmüyor. Şuradan da geçiş yapabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.